Videomuza karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi, e, gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Ve Brawl Stars'ta Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi on beş bin kupa aldık. Sandığı aldık. Bize e, bundan Byron çıktı. Şöyle şarkımızı alalım. Çünkü açacağız. Hem susalım. E, siz de beni, beni izleyin oğlum, ne yapacaksın? Ben izleyin, çıkabilir. Umarım çıkar. Hadi deniyorum. Takıldı oyun, takıldı. Tam düzeldi. Neyse hadi. Umarım verir ya. Neyse.
Walking out of town, looking for a better place. Something's on my mind, always in my headspace. But I know someday I'll make it out of here, even if it takes all night. Oh, I need a place to hide. I can't find I feel alive outside. I can't find my fear.
Vermedi be. Daha ne verecek? <laughs> Daha ne verecek? Zaten vereceği şeyi verdi. Evet arkadaşlar, bir şey çıkmadı. O zaman beraberce kupa kasalım. Dur ilk önce şu çim modunu çıkartayım. Cin. Lan var ya, bir de efsanevi geliyormuş. Hadi şarkı kalsın, biz oynayalım. Sadece, sadece susacağım.
Thought I found a way. Thought I found a way, yeah. But you never go away. So I guess I gotta stay now. Oh, I hope someday I'll make it out of there, even if it takes all night.
Na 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 na. Aha Ambercik. Yat lan lobine. Şuna bak sen. Anana öldüm. Neyse. Şarkıyı kapatalım biz. Aa, seviye oldu işte bu. Daha yirmi seviye, yirmi bir, yirmi iki olacak. Bekle bakalım. Şuna istek at. Ya arkadaşım. Bir saniye sürpriz olsun. <laughs> Lan. <laughs> Ya niye gelmiyorsun? Dur. Byron, Byron. Sen hayırdır kime hava atıyorsun lan he? Oha ben de canım olsun. Kime hava atıyorsun oğlum? Oğlum kime hava atıyorsun? Bunlar daha yeni oldu oğlum. <laughs> Bum. Çık bota bak. Sonunda on beş bin kupa olduk ya. Bir şey söyleyeceğim. Ben çift moduna mı girdim? Çık çık. Hayır. Puh, Allah belanı versin. Tamam. <coughs> Ya. Of ya. Oo, onda, onlarda da şey var. Hayır. Bir saniye. Hayır. Hayır. Öldüm. Öldüm öldüm. Of. Arkadaş arkadaş girmeyi işte bu yüzden sevmiyorum.
Do you love me? Hadi bir gol vuruşu oynayalım. Byron, e, Byron oynayacaksınız eğer oynayacaksanız size bir taktik vereyim. Kardeş bir taktiği. Aa, bir taktiği olsun. Arkadaşlarınızı koruyun. Gördüğünüz gibi, yoksa böyle tek yersiniz. Oğlum internetin yanındayım ve internetime bak. Hayır, bir saniye. Lan yardım etsene. E ben? Yana. E ben kendimi iyileştirmiştim ama. Gerizekalı, hey kır. Hey kır kır kır, hadi kır. Bu arada ben az önce hacker dedim. <laughs> Hey kır lan, kır kır lan şunu kır. Yakala. Siz kime şekil yapıyorsunuz? Puh ölürsün. Puh ölürsün. Ölmedi ki o. Helal lan Glemi, Glemi. Lan hayır. Ne oluyor lan? Arkadaşım şans mı lan bu? Ya yürü git oyuna gir. Ne oluyor? Oğlum. Şunu al. Koruyacaksınız arkadaşlar. Korumazsınız olmuyor. Aa, ben kendimi de korumam gerekiyormuş. Helal. Yakala yakala. Nasıl atabileceğim merak ediyorum. Attı lan, helal lan. Atamadı, helal. Ben kendimi atmayı unuttum. De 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 de. Hadi Piper'cığım. Yaparsın. Hayırdır? Oha. Neyse zaten gol bizde. Oyun bizde oyun. Evet arkadaşlar kanalıma. <laughs> Yok öyle bir şey kardeşim, bum diye ölürsün.
Bu arada birkaç gün sonra piyano videoları da gelecek. Size piyano yapacağım. Unutmayın. Oo, karşı tarafta da Byron. İnanılmaz. Nasıl bir şans. Bum. Nasıl bir şans. Na, hayır ananı avradını. Öldün. Tomar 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 gel. Bum. Gola attık ki geri zekalılar. Benim şarkım nerede aga? Editör şarkıyı koy. Tabii editörüm yok. <laughs> Bum. Ben boş mu attım lan onu? Arkadaşıma şey yapmama rağmen öldü. <laughs> Geri zekalı. Byron böyle oynanılır. Öyle değil böyle. Bak böyle. Ulan tahmin edemiyorum adam nereye gidecek. Bum. Tam sen şunu ye. Şu anda herkes bana dalmaya çalışacak eminim. Çünkü ben onları koruduğum için. Ben olacaktım var ya. Kan gel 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 kanka gel. Oğlum bir gelsen var ya. Puh. Puh. Lan çekil lan. Göremiyorum zaten bir şey. Ay ananı. Puh. Puh. Yedi. Avra. A a a. Gerizekalı. Bir de yemedik şükürler olsun. Bak bana vurmaya çalışırken. Bum. Bam. Ba bara ba ba. Bum. Yakalattırırım. Böyle yakalattırırım demek istedim. <laughs> Arkadaşlar benden öğrenin. Oynayacaksınız. Oynayacaksınız. Byron'unuz mu var? Yeni mi çıktı? Şuna bir istek atayım. Oğlum Şevin nasıl reddedersin? Küfürler gelsin. <laughs> Neyse oyna. Şarkım lütfen. Bakın şöyle.
Şöyle yapayım. bir, iki, üç. Hala olmadı. Yap. Oldu. Tamam geliyoruz. Ne dedim? Yakala. Abra. Gel lan.
Thought I found a way. Thought I found a way, yeah. That you never go away. So I guess I gotta stay now. Oh, I hope someday I'll make it out of there, even if it takes all night. All I may is need a place to climb, but I can't find my way. Wanna feel alive outside. I can't find my
Uhu! Tam şarkıyla beraber. Fena sıkıntı. Ay ananı. Hay. Şarkıyı lütfen baştan alabilir miyiz? Baştan baştan baştan. Sağ ol. Gel cam basacağım.
Thought I found a way. Thought I found a way, yeah.
Kılıç. Ne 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 ne. Kasacaksanız böyle girin.
I guess I gotta stay now. Oh, I hope someday.
Me, a, ne. Hayatımda hiç sarı basmam. İlk defa bastım. Nefret ederim sarıdan. Na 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 na. Na, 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 na. Hadi siktir ol gidersin. <laughs> I can find my na, na, na. Evet arkadaşlar, bugün de videomuza karşıdaydık. Gördüğünüz gibi like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, eğer benimle oynamak istiyorsanız kulübüm, yeni kulübüm Ateş Arda. Tabi hatırladığınız gibi e, Ateşler Yakar hesabımı kaybettim. Bir de Ateş hesabımı hatırlayanlar biliyordur. Eski abone abone olanlar biliyor zaten. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.